Şimdi bizim Omevia, yani temel olarak omega 3 var. Omega 3 vücudun itfaiyecisidir. Şöyle söyleyeyim, vücutta aldığımız besinler, şunlar bunlar vücudumuzun içerisinde bir oksidasyon, yani bir inflamasyon vardır. Bir işte şeker aldınız diyelim. Şeker hastalarında sürekli bir inflamasyon vardır. Eklemlerde vardır. Aldığımız maddelerle birlikte toksik maddelerin etkileri nedeniyle bir inflamasyon vardır. Bunun dışında özellikle sigara içenlerde içerisinde sigaranın toksik ürünlerine karşı bir inflamasyon vardır. Yani vücutta hastalıkların iki ana sebebi vardır. Birisi oksijenin azlığı, ikincisi de kronik inflamasyondur. Yani ortada bir mikrop yok ama toksik maddelere karşı vücutta bir reaksiyon var. Buna inflamasyon diyoruz. İşte bunun söndürücüsü, buna da yangın diyoruz. Yani inflamasyonun karşılığı yangındır. Bu yangını söndüren omega 3'tür. Omega 3 vücudumuzda üretilmez. Bunu dışarıdan almak zorundayız. Ya 2 kilo balık yiyeceksiniz günlük omega'yı almak için omega 3'ü ya da bu ürünleri kullanacaksınız veya hazır hap olarak alacaksınız. Beraberinde koenzim Q10 vardır. Dehidroepiandrosteron ve pregnenolon vardır. Bu hormonlar da şimdi omega 3 vücutta yok, dışarıdan alıyoruz. Dedik ki yangın söndürücüdür. Hafızadan tutun kalp damar sistemine kadar bütün sistemlerde etkisi vardır. Omega 3 kalp damar sisteminde damar sertliğini önleyen en önemli maddedir. Nitrik oksitle birlikte. Mutlak surette bunu almamız gerekir. Özellikle 30'lu yaşlardan itibaren günlük minimum 1 gram omega 3 almamız gerekir. Yani vücutta etki etmediği yer yoktur omega 3'ün. Kalp damar sisteminde Amerikan Kalp Cemiyeti de günlük 1 gram omega 3 alınmasını zaten öneriyor. Koenzim Q10 ise birçok vücuttaki kimyasal olayların düzenleyicisidir. Yağ metabolizmasından yeni hücre yapımı, hücrelerin yenilenmesine kadar birçok yerde etkisi vardır. Dehidroepiandrosteron ise hormon düzeyini artırır, beyin fonksiyonlarını ve üremeyi hızlandırır, insülin direncini düşürür, libidoyu artırır, uykuyu geliştirir. Pregnenolon beyin için uyarıcı etkisi vardır. Özellikle beyin hücreleri üzerinde etkisi vardır. Şimdi ürün içeriğinde bunlar var. Omega 3 koenzim Q10 ve diğerleri. İçerisinde 27 tane vardır paketin. Bir aylık tedavi dozudur. Bu genellikle boyun ya da kulak arkası gibi ince derili bölgelere 24 saatte bir yapıştırıyoruz.